Selam arkadaşlar. Bugün size salary kelimesinin ilginç hikayesini anlatacağım. Bizim günümüzde maaş olarak kullandığımız bu kelimenin kökeni aslında Latince bir kelime olan salarium'dan gelir. Salarium ise tuz parası demek. Peki neden tuz parası? Arkadaşlar, tuz antik Roma'da o kadar değerli bir maddeymiş ki bir şeylerin değerini biçmek için bile kullanılırmış. Mesela insanlar önceden yiyeceklerini tuza sararlarmış. Neden? Çünkü o zaman buzdolabı yoktu. Hatta bazen diken batmalarını, böcek ısırıklarını bir çeşit ilaç olarak bile kullanılırmış. Dolayısıyla Roma askerleri de maaşlarını bu çok değerli madde olan tuzla alırlarmış. Size bir bonus bilgi daha. Hani bazen bir şey çok pahalı olduğunda çok tuzluymuş deriz ya. İşte bu deyimin kökeni de bu tuz dolu hikayeye dayanıyor. İşte böyle dilin ve tarihin kesiştiği noktalardan biri daha. Eğer siz de her gün ilginç bir bilgi öğrenmekten keyif alıyorsanız bizi takip etmeye devam edin. Bir sonraki videoya kadar hoşça kalın.